İşte aslanlarla ilgili tuhaf ve ilginç 7 bilgi. 1. Dişi aslanlar avcıdır. Erkekler sadece gövde gösterir. Erkek aslanlar çoğu zaman avlamaz. Dişi aslanlar sürünün avlanmasından sorumludur. Ama erkekler genellikle savaştan sonra avladıkları yiyecekleri önce kendileri yer. İkinci, yalnızca erkek aslanlar yeleğe sahiptir. Dişi aslanların yelesi yoktur. Erkeklerin yelesi hem onları büyük gösterir hem de dövüşlerde boyun ve başını korur. Üçüncü, sürüde her zaman bir alfa erkek vardır. Ama bazı dişiler onu devirebilir. Aslan sürülerinde bir alfa erkek sürüyü korur ama güçlü dişi aslanlar çoğu zaman erkekleri sınırlar veya av sırasında kendi liderliklerini gösterir. Dördüncü, aslanlar horlarken bile iletişim kurabilir. Aslanlar sadece kükremez, horlama veya mırıldanma gibi seslerle de sürü içi iletişim sağlarlar. Beşinci, gündüz değil, genellikle gece avlanırlar. Tersine, inanılanın aksine sıcak havalarda gündüzleri uyurlar ve avlarını gece, özellikle şafak ve alacakaranlıkta yaparlar. Altıncı, bazı aslanlar sosyal alkolikler gibidir. Afrika savanlarında bazı aslanlar meyve özleriyle beslenerek hafif sarhoş gibi davranabilirler. Özellikle bazı yabani muz ve palm meyveleri bunu tetikleyebilir. 7. Bir aslanın kükremesi 8 kilometre uzaklıktan duyulabilir. Bu kükreme sadece diğer aslanlara değil, aynı zamanda farklı türlere de alan işareti verir ve büyük bir sosyal mesajdır. İstersen ben sana daha tuhaf ve akla gelmeyecek 7 ilginç aslan bilgisi de hazırlayabilirim.